Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Küçük Emirko'nun doğum gününe özel bir video ile yine sizlerle beraber. 2 yaş kutlamasının 2 yaş pastasıyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Tatlı Emirko'muzun tatlı görüntülerinden ve güzel pastasından özel görüntüleri sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.